Bir şekilde hep kurtarır yakasını.
Belki de bu sefer kurtaramaz.
Bu iş gitgide büyüyor. Neredeydi, ne yapıyordu en son bu Özcan öğrenmemiz lazım.
Hemen sordururum müdürüm. Ama galiba yurt dışındaydı en son.
Demek ki dönmüş.
Mesut, Özcan'ın malı İstanbul'a nereden sokacağını öğrenmen lazım.
Şş, bana bak, hangi limana girecek söyle.
Yemin ederim bilmiyorum nereye indireceğini. Bana söylemedi. Kimseye söylemez. Vallahi bilmiyorum. Yemin ederim.
Oui, oui, d'accord. Merci pour votre aide. Merci, au revoir. Interpol'le konuştum. Haberleri iyi Rıza Baba.
Fransızcam seninki kadar iyi değil evlat. Şu bahsettiğin iyi haberleri bir özetlesene bana.
Interpol'de Özcan'ın peşindeymiş epeydir.
Ha.
Verdikleri istihbarata göre Özcan Odessa'dan tekneyle çıkmış. Buraya geliyor.
İyi de nereye geliyor? Hangi limana çıkacak?
Odessa'dan çıkarken rota beyan etmişler. Poyrazköy limanına geliyor.
Yapma ya.
Bir tekne geliyor. Bu olabilir mi?
Hayır, bu değil.
Polat gözünü dört aç. Özcan'ın teknesini gördüğün an haber vereceksin.
Sakın bize oyun oynamaya kalkma yoksa çok pişman olursun.
Biliyorum. 40 defa söylediniz.
Artistlik yapma lan. Efendi efendi konuş.
Bir tekne geliyor. Bu mu sizin tekne?
Evet bu. Yalnız beni çözmeniz lazım.
O niye?
Kaptan beni görmeden malı indirmez. Kelepçemi de çıkarmanız gerekecek.
Yapma ya.
Merak etmeyin, sakat halimle zaten kaçamam.
Sağlam halinle de kaçamazsın ya neyse.
Arda çöz şunu. Çöz şunu. Gel gel.
Sakin,
Polat hayırdır?
Hayır kaptan, ne olsun?
Yalnız geleceğim demişti. Kim bu yanındaki?
Arkadaş bizden, sıkıntı yok. Mal nerede?
Ne oluyor orada?
Köpek avlıyor. Ne oldu ki? Ya şu malı ortaya çıkarsana ya, bir görelim.
Allah Allah. Sen kimsin birader? Sana mı hesap vereceğiz?
Bizden dedim ya kaptan.
Kadir, Mithat. Bir gelin buraya.
Şimdi bu arkadaşlarla mı korkutacağım bizi kaptan?
Korkutsan iyi olur.
Abi işler karışıyor.
Mesut'tan şüphelendiler abi.
Şimdi ne yapacağız?
Müdahale edeceğiz, hazırlanın.
Şunların üstünü bir arayın beyler.
Şşş, yaklaşma sakın. Bak bana elini sürenin elini kırarım ha.
Hadi gel kır sıkıyorsa.
<laughs> Ulan şimdi sen... Gel buraya, gel gel.
Polis teslim olun!
Hepsi tamam usta.
Herkes iyi mi?
İyiyiz abi, iyiyiz.
Tekneye giriyorum abi. Arda, Ezgi gelin benimle.
Ambulans çağırın.
Mal nerede lan? Nereye zuladın? Konuş.
Ne malı ya?
Uyuşturucu lan işte, uyuşturucu.
Yok öyle bir şey.
Senin yalanını. Özen nerede lan? Özen nerede? Konuş. Konuş.
Oğlum konuşmayıp da ne yapacaksın gerizekalı? Sizi satmış işte. O seni sallamadı değil mi? Korumana gerek yok.
Özcan çoktan gitti.
Nasıl gitti oğlum? Nereye gitti?
Kaçtı işte. Bizi satıp kaçtı. Nesini anlatayım? Bizi limana yolladı. Kendisi kaçtı gitti. Benim başka işim var dedi giderken. Meğer kendini kurtarmış adi herif.
Nereye gittiğini söylemedi mi?
Hayır, hiçbir şey demeden bastı gitti. Sattı bizi namussuz.
Nerede bulacağız?
Garip bize yardım edecek. Hadi oğlum. Kokla. Kokla.
Bir şey buldu galiba.
Arda bir bak bakalım şuraya.
Galiba burada bir şeyler var.
Bak bakalım.
İşte burada.
Aferin sana, aferin. Aferin.
Aferin, aferin size.
Hani lan yoktu? Hani lan yoktu ha? Ha?
45-40 merkez. Zula'yı bulduk. Mal elimizde.
Elinize sağlık Hüsnü. Peki ya Özcan?
Maalesef kaçırdık baba.
Anlaşıldı Hüsnü, anlaşıldı.
Bu kötü oldu. Özcan şebekenin lideriydi. Onu bulmadan bu dosya kapandı diyemeyiz.
O kadar da kötü durumda değiliz. Piyasaya sokmaya çalıştıkları mal elimize geçti. Üstelik bir sürü şüpheliyi de gözaltına aldık. Biraz da iyi tarafından bakmak lazım değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.